Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir tarif hazırladım. Patlıcanın en güzel hali diyebilirim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Tarifimde iki tane patlıcan kullanacağım. Dilerseniz sayısını arttırarak daha da yemeğinizi çoğaltabilirsiniz. Patlıcanlarımızı şöyle alaca alaca şekilde soyuyorum. Ve sonrasında ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle tekrardan bölüyorum ve küp küp olacak şekilde doğruyorum. Şöyle bir kap su alıyorum. İçerisine bir kaşık, şöyle yarım yemek kaşığı kadar tuz ilave yapıp karıştırıyorum ve patlıcanları içerisine alıyorum. Diğer işlemlerimizi yapıncaya kadar patlıcanlar bu şekilde su içerisinde bekletelim. Bir tane soğanımız var. Yemeklik olarak ince ince doğruyorum. Üç diş sarımsağım var. Onları da ince ince doğruyorum. Uygun bir tavamızı ocağımıza alalım. İçerisine iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ilave edelim. Soğanlarımı içerisine ilave ediyorum. Soğanları bir iki dakika soteleyelim. Hemen soğanlarımın içerisine doğramış olduğum üç tane yeşil biberi alıyorum ve ikisini beraber sotelemeye devam ediyorum. Sarımsaklarımızı da ilave edelim. iki tane doğramış olduğum domatesi de ilave ediyorum.
Bu yemeğimi gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli, çok da güzel oluyor. Sizlerle bu videoda karşılaştıysak eğer kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ücretsiz olarak beğeni ve yorum da yaparsanız videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını bu şekilde sağlamış olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar salçamı da ilave edip salçayı da içerisinde eziyorum ve kavrulmasını sağlıyorum. Bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Suyunu sıkmış olduğum patlıcanları hemen tavama alıyorum. Ve bu şekilde beş altı dakika güzelce kavuralım. Hemen tuzumu da ilave ediyorum. Damak zevkinize göre tamamen tuzunu ayarlayabilirsiniz. Yarım çay bardağı suyu ilave ediyorum ve kapağını kapatıp beş dakikada bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Patlıcanları güzelce kavruldu. Bu kadar yeterli. Hemen ocaktan alıyorum. Ben şöyle bir borcam kullanacağım ve hemen yemeğimi borcamımın içerisine aktarıyorum.
Rendelemiş olduğum yüz gram kadar kaşar peynirimi üzerine serpiştiriyorum. Ve yemeğim fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece sıra sıcak fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, yemeğim fırından çıktı. Hemen şöyle kesip dilimlere ayırıp sizlere de göstermek istiyorum. Gerçekten denenecek bir tarif. Nefis görünüyor. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.